Prison Break'i yeni bitirdim. Diziye çok özendim. Bıçakla birini öldürüp bıçağı abimin odasına koydum. Sonra abimi ihbar ettim. Dedim ki abi seni kurtaracağım. B tipi cezaevinin haritasını sırtıma dövme olarak yaptırdım. Sonra abimi içeriden kurtarmak için suç işleyip ben içeri girdim. Ya ben nereden bileyim cezaevinin kentsel dönüşüme gideceğini. Neyse ki iyi halden dört yıl yedik. Ya dedim ki ben bu işin peşini bırakmam. Abimi terörist diye şikayet ettim. F tipi cezaevine aldılar. Bu sefer F tipi cezaevinin haritasını sırtıma yaptırdım. F tipi ile B tipi cezaevinin haritaları birbirine karıştı. Ama yani asıl sıkıntımız birbirine karışması olmadı. F tipi cezaevinin içinde hiç ışık olmadığı için kimse dövmeyi göremedi. İyi halden de altı yıl yedik. Bizim on yılımız totalde çöpe gitti. Abim dedi ki dövme sırası bende. Yani hep sen dövme yaptın, şimdi ben dövme yapacağım dedi. Götüne benim portremi yaptı. Yani bayağı abimin götünde benim yüzüm var. Bu sefer abim beni yapmadığım bir suçtan ötürü şikayet etti. Polis arabasına binerken dedim ki yani abi hani bu sefer sen beni kurtaracaksın değil mi? Yani aynı plan değil mi dedim. Abim benimle dalga geçmek maksadıyla götünü açtı. Onu da Bakırköy'e aldılar.